Oranın çileği
Oradan beyaz
Oradan getir Volkan.
16.
Ne kadar kalacak?
Yırtılacak zaman buldu.
Evet.
Biraz soğuyacak zaten.
Poğaçaya geçebilirsin. Poğaçaya
Şeker lazım.
Anladım. Çileklerimizi
Hocam, bunu yıkamaya gerek var mı?
Hayır, direkt koyabilirsin.
Çilekleri doğru.
Senin ucuma.
Çizili bak, iz çıkıyor.
Biraz daha minnoş minnoş. Hocamın yaptığı örnek.
Çok
Yani çocuklar ne dersin? Sonra da büyüdü.
Şey,
Çemberden çıkarıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğunca çembere yakın. Pandispanyaya zarar vermemesi adına. Evet. Güzel de kabarmış. Şu an pandispanyamız yumuşak olduğu için sütle ıslatmaya gerek yok. Hemen de tüketeceğiz arkadaşlar. Krem şantiyi hazırlayalım. Üzerine biraz daha krem şanti ekliyorum. Ara katını. Tamam. Bir tane daha. Dıştan, dıştan. Dıştan içe doğru. Sırayla. Dıştan içe doğru devam edelim. Boş yer kalmayacak şekilde. Yer kaymasın, yapışması için.
Bu daha yapışmış.
Tamam.
MERCEK Mesleki Eğitim Merkezlerinde hem kadınlara hem de gençlere mesleki becerileri kazandırabilmek adına, istihdama daha kolay yerleşebilmeleri adına birçok kurs veriyoruz. Bu kurslardan bir tanesi de pastacılık kursu. Şu anda inanılmaz derecede bir talep gören bir kurs, pastacılık kursu. Bu kurs sayesinde kursiyerlerimiz hem profesyonel anlamda bu mesleği icra edebilecekler, hem de pastanelerde, kafelerde, otellerin restoranlarında istihdama katılabilecekler. MERCEK olarak açtığımız kurslarımızda insanlara birçok kapı da araladığımızı düşünüyoruz aslında. Çünkü birçok alanda eğitimler açıp onların geleceklerini planlamalarına yardımcı oluyoruz. Eğitim sonrasında MEB onaylı sertifikalarına sahip oluyorlar. Bu sayede iş bulmada da kolaylık kazanmış oluyorlar. Kendilerini ilerlettikleri zaman da iş yeri açma gibi bir olanakları da olmuş olacak. Ücretsiz olan bu kursumuzda tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Mercek'te kursiyerlerimiz tatlı dokunuşlarıyla geleceği şekillendiriyorlar.
Kurslarımız yeni başladı. Yaş pasta kursu olarak başladı. Arkadaşlarımız burada yaş pasta yapımını öğrenecekler. Buradan aldıkları Milli Eğitim Belgesi onaylı belgeler olduğu için iş yeri açmada kolaylık sağlayacak, evlerinde yapıp satabilecekler, bir yerlere girebilmeleri için ellerinde bir belge olacak. Çok heyecanlılar hepsi. Bir şeyler öğrenmek istiyorlar. İçinde pasta yapmayı bilen de var, bilmeyen de var ama eminim hepsi buradan ayrıldığında hepsi gerçekten bir pasta şefi olacak derecedeler.
Şu ana kadar poğaça yapmayı öğrendim, yaş pasta yapmayı. Zaten el becerim de vardı, evde de sürekli yaparım. Üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavında istediğim gibi bir sonuç alamadım ve tanıdıklarım işte dedi Mersin Büyükşehir Belediyesi böyle bir hizmet veriyor. Gidip öğrenebilirsin dediler. Ben de dedim ki olur tabii ki de, hani sonuçta aşçılık istiyorum, neden olmasın dedim. Geldim, burada çalışmaya başladım. Gayet de güzel şeyler yapıyoruz. Büyükşehir Belediyesi sayesinde kariyerimi buradan yönlendireceğim.
Ben kursu bir arkadaşım sayesinde aslında duydum. İnternetten baktım, böyle bir kurs olduğunu gördüm. Ve belediyenin bunu yapmış olması gayet güzel bir şeydi. Çünkü ben farklı bazı yerlerde de düşünmüştüm ama onlar da mesela tüm malzemeleri, ekipmanları bizim kendimizin getirmesini istiyorlardı. Bu da biraz maliyetli oluyordu açıkçası benim için. Ama burada mesela her şeyi bizim belediyemiz bize sağlıyor. Hani hiçbir ürünümüz eksik değil. Kursumuzda 2 hafta oldu başlayalı. İlk hafta bir iş güvenliği ile ilgili bir bilgi aldık. Hijyenle ilgili bilgiler aldık. Bu hafta da işte kurabiyelerimizi yapmaya başladık. Yaş pastamızı yapmaya başladık bugün. Çok güzel ve zevkli geçiyor. Ben ev hanımıyım. Açıkçası 2 oğlum var. Onlar işte pasta, börek tarzı şeyleri çok sevdikleri için evde kendim deniyordum. Güzel de oluyordu. İşte anne sen niye bir kursa gitmiyorsun? Kendine bir belge al. Belki ileride bir pasta dükkanı falan açarsın. Biz de sana yardımcı oluruz gibisinden bir şey söylediler.
Ben de belediyenin böyle bir fırsatı olduğunu duyunca neden olmasın dedim. Geldim. Çok da iyi yaptım diye düşünüyorum.
Daha önce dikişe geliyorduk. Ya evde yapıp da şey yapabiliriz yani satabiliriz hani katkı olsun diye ailemize. 2 hafta içinde kuru pasta öğrendik, yaş pasta yaptık. Mangolya'yı hiç bilmiyordum ben. Öğrendim.
Geldiğime de çok mutlu oldum. Yani maliyet de buradan olduğu için, yani evimizde yani bütçemiz kısıtlı olduğu için, her şey burada olduğu için yani çok mutluyum. Yani büyük şehir iş konusunda yani kadınların önünü açıyor. Çok güzel bir şey yani. Ben çok yani severek geliyorum ve şey yaptıkları için de katkıda bulundukları için onlara ayrıca teşekkür ediyoruz.
Harika ya.